Merhaba arkadaşlar. Bu video içerisinde bir silindirin hacmini hesaplayan bir C# konsol uygulaması beraber gerçekleştireceğiz. Bu oldukça kısa bir örnek olacak. İsterseniz hemen değişkenlerimizi oluşturmaya başlayalım. Bu örnek içerisinde bir pi sayısına ihtiyacımız olacak. Bir yükseklik, bir de yarıçapa ihtiyacımız olacak. Şimdi yükseklik ve yarıçapı ben double olarak alıyorum. Yükseklik dedim ve yarıçap dedim. Noktalı virgülümü koydum. Beraberinde arkadaşlar benim bir de double pi'ye ihtiyacım olacak. Bunun için double dedim. Pi diye bir değişken oluşturdum. Double 3.14 yazıyoruz. Şimdi ben yapacağım uygulamada bundan sonra ben şuraya hatta şöyle diyelim ki buradan sonra kullanıcıdan yükseklik ve yarı çap girilmesi istenecek. Kendime böyle bir not satırı koydum. Şimdi devam edelim. Console nokta write line dedim. Lütfen yüksekliği giriniz diyorum. Sonra yükseklik ismindeki bu değişkenimi önce tabii convert etmem gerekiyor. Burada string olarak alıyordu. Double'a çevireceğim. To double diyeceğim. Console nokta readline. Console nokta readline diyeceğim. Parantezimi kapattım, açtım, kapattım. En son noktalı virgülümü koydum. Ne yaptım? Dışarıdan bir şekilde yüksekliği girin ifadesini verdim. Sonra bu girilen yüksekliği buraya attım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Şimdi aynısını yarıçap için yapacağım. Geldim. Console nokta readline dedim. Tab basıyorum yanlışlıkla. Lütfen yarıçapı giriniz dedim. En son noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi ne yapıyorum? Yukarıdaki yarıçap değişkenimin içerisine convert ederek, kesinlikle convert edeceğiz. Çünkü biz matematiksel işlem yapacağız birazdan. To double diyorum. Geldim. Console nokta read line dedim. Aç kapat. En sonunda noktalı virgülümüzü koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz pi çarpı yükseklik çarpı yarıçapı iki defa çarpacağız birbiriyle. Bu sayede biz bunu hesaplamış olacağız. Geliyoruz. Console nokta readline dedim.
Silindirinizin hacmi diye eşittir koyalım ya. Hiç uzatmayalım. Boşlukta koyalım. Artı dedim. Şimdi bundan sonra ben ne yapacağım biliyor musunuz? T'yi aldım. T çarpı yükseklik çarpı yarıçap çarpı yarıçap. Hacim bu şekilde hesaplanıyor çünkü. Silindirlerde hacim bu şekilde hesaplanıyor. Geldim. En sonunda ne yapıyordum arkadaşlar? Console.readline diyeceğim. Console.readline dedim. Parantez açıp kapattım. Tamam. Şimdi şuradaki start butonuna basarak çalıştıralım. Lütfen yüksekliği girin. 5 olsun. Yarıçapta 3 olsun. Hacim buymuş. Başka bir tane daha veri girelim hemen. 40 olsun yükseklik. Yarıçapta 25 olsun. Bakın ne kadar büyük bir hacme sahip oldu. Arkadaşlar bu örnek bu kadar aslında kısa ve özdü. Bunun gibi diğer hacim videolarını da sizin için hazırlayacağım. Silindirin hacmi, dikdörtgenin hacmi, karenin hacmi genellikle sınavlarda çıkan kodlama örnekleri olduğu için bunları da bu eğitimde, bu video serisinde yer vermek isterim arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.